Evet Hazal. Şimdi kemerini takmışsın değil mi?
Evet.
Bas frene, debriyaja. Koltuğun falan ayarlıydı. Normalde koltuk, kemer, ayna, fren, debriyaj, boş sıramız var.
Hı hı.
Bu sırayı bir aklında tutar mısın?
Evet.
Koltuk, kemer, ayna, fren, debriyaj, boş. Şu anda ne yaptın? Frene bastın, debriyaja bastın. Başka?
Evet.
Boşu alacaksın. Al boşa. Kontağına çık. Çalıştır aracı. Tamam. En önemli pedalımız hangisiydi?
Debriyaj.
Debriyaj. Şimdi debriyaja çalışacağız biraz. Hadi bakalım. Al bire, el frenini bir indir. Bire al. Evet. Debriyajı bana bir titret. Tamam. Titrediği an daha çekemezsin. Neyi bırakmalısın?
Freni.
Freni. Bırak freni. Evet. Duralım. Debriyaja bas önce lütfen. Bu kadar sert gitmesi sana şunu söylüyor. Diyor ki Hazal, debriyajı çok çektin.
Evet.
Az titret lütfen. Az titret. Tamam, bırak freni. Yumuşak gitmesi lazım. Bak bu şekilde. Bir milim kaldır. Bir milim. Hı. Şu şekilde. Bundan daha sert gidiyorsa anla ki sen debriyajı çok çok çekmişsin demek ki.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. İlerle. Geç gaza. Debriyajdan ayağını artık ne yapabilirsin?
Çekebilirim.
Alabilirsin. İlerle lütfen. Evet, gitsin. Bas debriyaja, gazını bırak. İkiye alalım. Bas, çabuk bas debriyaja. Kaldır kavramanı. Evet. Sağ sinyalini yak. Sağ sinyal yukarı. Gel sağa doğru. Şöyle. Hafif frene bas. Debriyaja sonuna kadar çabucak bas. Fren biraz yumuşak. Debriyajla fren orantısını ayarlayabilmemiz lazım. Al bire. Bire lütfen. O 3. Bire alırken kendine yatırarak. Sinyalini kapat. Evet, getir debriyajı titresin. Titresin. Bırak freni. Bırak freni. Bak gitmiyor. Bir milim kaldır. Bir milim. Tut orayı, öylece gitsin. Gitsin, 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 gitsin. Şimdi burada gaza bas bakayım. Debriyajı çekme sakın. Gaza bas. Bak gidemiyor. Niye biliyor musun? Sen debriyajı tutuyorsun çünkü. Bir milim kaldır debriyajı. Şimdi gaza bas. Bak şimdi gidecek.
Hı hı.
Anladın?
Evet.
Yani olay tamamen kime bağlı demek ki? Debriyaja bağlı. Bas debriyajı, hemen bas. Yavaşça frene bas. Evet, duralım. Bırak freni şimdi. Önce gaza bas. Önce gaza bas. Az ama. Kaldır debriyajı yavaşça. Debriyajı yavaşça kaldır. Tut. İleri gitmeye başladı an tut. Bas debriyaja. Bas frene. Tamam. Gaza bas bakalım. Bas gaza.
Gaz sabit olsun lütfen. Hırr duyalım. Debriyajı getir. Araç yürüdüğünde tut. Getir. Getir, korkma. Tut kızım. Bas debriyaja, bas frene. Debriyaja, frene bas. Bu gaz biraz zayıf. Biraz canlı gaz olsun. Bas gaza. Bas gaza. Debriyajı getir. Getir. Tut. Tut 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 tut. Şimdi burada bilmen gereken şey şu. Şu beyaz arabayı geçelim. Sağlı lütfen. Gel sağa doğru. Sağa doğru gel. Bas debriyajına. Bas frene, duralım. Şimdi burada bırak freni, bakayım geri kayıyor mu? Bak kayıyor. Bas freni. Şimdi burada ne zamana kadar geri kayabilecek biliyor musun? Sen debriyajı kavramaya getirdiğin ana kadar. Geri kaymasına aldırış etme. Bırak freni. Bas gaza. Kaldır kavramayı yürüyene kadar. Tut. Bu çok sert. Duralım. Bas debriyaja, frene. Güzel. Kalkalım. Biraz daha yumuşak debriyaj. Kalkalım. İlk anı yumuşak. Getir debriyajı. Hani gaz nerede? Duymuyorum. Evet. Tut debriyajını. Tut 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 tut. Burada şaşırıp debriyajı bıraktığın an işte araç ileri fırlar.
Evet.
Aracın ileri fırlamasına neden olacak pedal debriyaj. Bas debriyaja, frene, duralım. Bırak freni. Kalkalım. Gaz debriyaj. Gaz lütfen. Tut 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 tut. Biraz tutacaksın orayı Hazal.
Hı.
Geç gaza. Gaza geç kızım. Gaza geç kızım. Debriyajdan ayağını al lütfen. Ayağını al lütfen. İlerle. Bas gaza. Bas debriyaja, gazını bırak. İkiye al hemen. Hemen ikiye al. Kaldır kavramanı. Kaldır. Geç gaza. Düz devam edeceğiz. Bunlardan uzaklaş. Biraz sağlı. Şimdi gazını bırak. Sağ sinyali yak. Şu durağı geçelim. Durağı geçsin. Git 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 git. Bas debriyaja, bas frene, duralım. Debriyaj, fren. Şimdi debriyajla arabayı idare etmeye çalışacağız. Freni son anda artırdığın için sert oluyor. Hafif aynı tutsan duracak aslında.
Hı.
Bir al lütfen. Bırak freni. Gaza basma. Getir debriyajı, yürüdüğünde tut. Getir debriyajı, tut. Orayı tutman önemli. Şimdi onu da şöyle anlatalım. Bas debriyaja. Debriyaja bas kızım. Bas frene, bas, dur.
Bastım.
Biraz yumuşak. Şimdi bırakma freni. Bırakma freni. Sen şu an debriyaj tutuyor musun?
Evet.
Ben orayı bir göstereceğim. Sen şu an debriyaj tutuyor musun?
Evet.
Hayır. Sen pedalı tutuyorsun şu an. Gel titrediği yere. Gel titrediği yere. İşte şimdi debriyaj tutuyorsun. Bas aşağı. Bu pedal. Burayı tutmanın sana hiçbir faydası yok. Gel titrediği yere. Buranın adı neymiş? Debriyaj. Kavrama yani.
Tamam.
Şu anda kavramayı debriyaj tutuyorsun. Kavramayla debriyaj aynı şey. Bas debriyaja. Çek kavramayı.
Bas aşağı. Bu şimdi neyi tutuyorsun sen? Pedalı.
Pedalı.
Gel kavramaya. Bu kadar. Burası bütün işin gücün ama orası çok ufak bir yer bak. Bırak freni. Bırak freni. Burada bir milim çekersen gidecek. Bakalım bir milim çek. Bak gidiyor. Bir milim aşağı bas. Aşağı bas. Bak araba durdu. Değil mi? Bir milim çek. Çek yukarı. Bas aşağı. Aşağı bas lütfen. Çek yukarı. Bas aşağı. Az bas ama çok basıyorsun. Az bas. Çek az. Az çek. Az bas. Az çek. Çek az. Az bas. Bunlar hep çok. Bunlar daha az olmalı. Tamam. Az çek. Az bas. Az çek. Az bas. Evet. Evet hadi bakalım. Orayı tutarak şimdi bas aşağı. Evet bas frene. Şimdi bırak freni. Gel kavramaya. Kavramaya gel hemen. Tut. Burayı anladık mı?
Hı hı.
Bas aşağı. Şu an bas aşağı debriyajı. Şu an neyi tutuyorsun sen? Pedalı.
Pedalı.
Pedalı tutman işe yarıyor mu? Bas frene. Yaramıyor değil mi? Şimdi gaza basarak yapacağız. Bas gaza. Bas gaza kızım. Kaldır debriyajı. Tut. Olmadı. Savrulduk. Bak duralım. Duralım. Neden olmadı? Debriyaj fren.
Çok sert çektim.
Hı, evet. Fren lütfen. Önemli değil. Dinleyerek. Şimdi orada şöyle olacak. Gaza bastığında debriyaj çekerken elime bak. Rrrr, rrrr, debriyaj yukarı gelirken ses değişecek. Sinyali kapat. Gazı dinleyelim. Bas gaza. Dinle gazı. Bak. Debriyajı getir. Ses değişimini de tut. Getir. Getir. Bak rrrr dedi. Tutacaksın hemen. Tamam, duralım. Debriyaj fren. Bas frene lütfen. Kalkalım. Yavaş gittiğimiz için önce debriyaja sonra frene basıyoruz. Kalkalım. Bas gaza. Gaza bas hemen. Hemen gaza bas. Olmadı. Duralım. Fren ve debriyaj. Evet. Önce gaza bas lütfen. Bas gaza. Debriyajı kaldır. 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 Tut. Olmadı. Duralım. Duralım. Fren ve debriyaj. Gözün, kulağın ses değişimini hissedip gözün aracın ilk böyle irkildiği anı yakalaman lazım. Gittiği anı değil. Bas gaza. Yakala. Getir. Burası. Tut burayı. Böyle yavaş gitmeli. Anlatabildim mi? Duralım. Debriyaj fren. Tekrar kalkalım. Gaz debriyaj. Bas gaza. Bas gaza. Getir debriyajı. Getir kızım. Tut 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 tut. Bravo sana. Biraz gittikten sonra ne yapacaksın? Debriyajı.
Debriyajdan ayağımı çek.
Artık bırakabilir misin?
Evet.
Evet, bırak artık. Bas gaza. Bas gaza. Bas debriyaja, gazı bırak, ikiye al. Al ikiye. Frene basma sakın. Ayağını frene getirme. Gazda kalsın. Gazı bıraktığında ayağın frene doğru geçemez. Tamam. Kaldır kavramayı, o duruşta var. Hareket halindeyken yok. Geç gaza. Gaza geç. Sağdan lütfen. Çok çevirdin ama. Sağdan derken az değil. Tamam. Geç gaza. Gaza geç. Düz.
Sağlı böyle gitsin. Evet. Dümdüz git. Ayağını debriyajda tutma. Debriyajdan ayağını al. Hareket halindeyken debriyaj pedalına basmayacağız kesinlikle. Dümdüz gitsin. Şimdi gene bu yolun başından döneceğiz. Az sağdan ilerle. Solundakiler bir geçsin. Sol aynana bir bak lütfen. Evet. Sol sinyalini ver. Var mı gelen?
Var.
O geçsin.
Şu anda yok.
Gazı bırak. Sola doğru geç. En sola. Sola geçeceksin. Evet. Şimdi karşıdan gelen var mı? Düzelt ama onu lütfen. Karşıdan gelen var mı?
Var.
Bas debriyaja. Bire alalım. Al bire lütfen. Buradan dönüyoruz. Tam sol. Çevir kızım. Kaldır kavramanı yarıya getir. Yolun sağına topla bizi hemen. Düz karşıya. Evet. Bas gaza. Bas debriyaja 2. Gazı bırak lütfen. Gazı bırak. Kaldır kavramanı. Camlara basmayalım. Geç gaza. Güneş de çok kötü. Bas debriyaja. Gazını bırak. At 3'e lütfen. Yön verme. Sallama. Direkt ileri. Sallama. Direkt ileri. Hazal.
Nasıl yani?
Direkt ileri. Düz it kızım. Düz it. Heh, kaldır kavramayı.
Hı.
Kaldır kavramanı. Evet. Düz devam. Bırak debriyajını. Geç gaza. Evet. Şu aşağıda dubalarımız var. Onları alacağız. Sağla lütfen. Gitsin. Düz karşıya geç gaza. Çok sağdayız. Ayağını gazdan al. Fren kontrolüyle hafif fren alalım. Hafif fren. Bastık frene. Bastık debriyaja 2'ye aldık. Hemen debriyaja bas. Al 2'ye. Bırak freni. Kaldır kavramanı. Evet. Al debriyajdan gaza geç. Geç gaza. Çok sağa yanaşmadan. Park dubası kalmamış ya. Hay Allah. Gel sağa doğru lütfen. Bas frene. Frene bas. Bırak freni. Park yapacaktık ama şansına aşağıda mı duba var? Orası da çok dar bir alan. Biz bir tane L park yapalım. Sağ sinyalini yak. Gazdan ayağını al.
Çok yanaşma, çok yanaşma. İlerle. İlerle. Düz lütfen. Şimdi bas debriyaja, bas frene, burada bir duralım. Böyle bir duralım. Şimdi bak, yolun kenarında bir asfalt yırtığı var. Görüyor musun?
Hı hı.
O yırtık sağ tekerleğin üstünden gidecek.
Hı hı.
Burada düz gidebilmek için. Al bire. Bire al lütfen. Evet, dörtlünü yak. Tamam, bırak freni. Asfalt yırtığının sağ tekerleğin onun üstünden gitsin. Çevirme, çevirme. İlerle önce bir debriyajı getir. Şu anda doğru yerdesin. Onun için çevirme dedim. Onu anla. Şu an sağ tekerleğin onun üstünde. Bas debriyaja. Bas frene, duralım. Bunu nereden anlayacaksın? Bak aynadan bak. Tam kenarındasın.
Hı hı.
Anladın?
Evet.
Şimdi burada ilerle bir. Önce bir şu aynanı bir aşağı indir. Doğru yerini bir tespit edelim. Frene bas lütfen. Frene bas. Frene bas lütfen. Aynanı aşağı indir. İndir, indir, indir. Basılı tut. Basılı tut. İndir, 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 indir. Azıcık kendine doğru al. Gördün mü tekerleği?
Hayır.
Azıcık daha kendine doğru al. Az yukarı al. Görüyor musun şu an?
Evet.
Tamam. Bırak freni. Şimdi şu solundaki duba senin omzuna denk geldiğinde durmamız lazım. İlerle. Soldaki dubayı görüyor musun? Ayağını frene al.
Hangisi hocam, şu mu? Hı hı.
Şu, evet, frene al. Durdurma ama. Durdurma kızım.
Ha, tamam.
Durdurma. Omzundayken duracaksın.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Böyle git. Yavaşça git. Bak oraya, oraya bak.
Hı hı.
Gitsin. Azıcık daha. Git kızım, git, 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 dur. Bak, anladın mı ne demek istediğimi?
Hı hı.
Tam omzunda şu an. Tamam.
Tamam.
Tam sağa çevir. Tam sağ. Çevir, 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 çevir. Bas debriyajı aşağıya. Al geri vitesine. Geri vitesine. Boşa al. Geri vitesine al. Bu yaptığımız şey L park şu an. Geri geri sokağın içine girmek yani.
Tamam.
Tamam. Kaldır kavramanı. Kavramanı kaldır. Bırak freni. Freni bırak lütfen. Yavaş yavaş debriyajını tut. Debriyajını tut. Tut, tut, tut. Sağ sol aynalarına bak. Getir debriyajı. Evet, yavaşça gel. Gel, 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 gel. Düzelince duracağız. Bas frene, böyle dur. Düzelt direksiyonunu. 1, 2. 1, 1 daha. 2. Bırak freni. Gel böyle. Debriyajı getir. Bas debriyajına, bas frene, duralım. Ben şu dubaları bir alayım. Bas freni, al boşa. Boşa al. El frenini çek.
Azal biri al arabayı. El frenini indir. Yürü yavaşça. Yola düştüğün an duracaksın. Bırak freni, kaldır kavramanı. Yola düşsün. Debriyajı bas aşağıya. Tık diye durduk. Tam sağa çevir. Çabucak. Bak sağına soluna. Bırak freni, kavramayı kaldır, yürü. Çevir sağa doğru. Topla hemen. Hemen geç gaza, düz. O fren. Dörtlünü kapat. Bas debriyaja, gazı kes, ikiye al. Dubalara doğru gitme lütfen. Gidemeyeceğin yere direksiyon çevirme. Sol aynana bak. Kaldır debriyajını. Geç gaza, düz. Az gaz ver lütfen. Gitsin. Şimdi sol sinyalini ver. Sol aynana bak lütfen.
Araç.
Geç sola doğru. Acele etme, geçsin. Gazını bırak. Gazını bırak. Geç sola sen. Geç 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 geç. Evet. Çok değil. Çok çevirme. Çok çevirme lütfen. Karşı yola gideceğiz buradan. Bas debriyaja, biri alalım. Debriyaja bas. Al bire. Evet. Kaldır kavramanı, yürü. Kavramanı kaldır. Geç gaza. Karşıya. Az gazla. Çok gazla değil. Çok az gaz ver. Gitsin. Azıcık gaz ver. Şöyle sağdan. Yolun sağından. Öyle ilerle. İleriden daha uçtan sola döneceğiz. Bas gaza. Bas debriyaja. Al ikiye. Gazı bırak lütfen. Kaldır kavramanı. Sol sinyalini ver. Buradan sola içeri geniş kavisle döneceğiz. Tamam. Çevirme şu an. Evet. Şimdi bir tur çevir. Bir tur. Sakin. Topla hemen. Karşıya düz. Sağdan. Şu aynanı bir kaldırır mısın yukarı? Üst toka bas. Üst toka. Bas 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 bas. Tamam. Az da bir tarafki. Vanden tarafkine bas. Tamam. İlerle. Solundaki araca dikkat et. Al bire bas. Debriyaja bire alalım. Debriyaja bas. Kaldır kavramanı. Sağdan devam et. Geç gaza. Acele etme. Çevir bir tur. Bir tur çevir hemen. Evet. Karşıya yukarı. Topla lütfen. Topla lütfen. Sağdan. Soldan gelen var mı? Baktın mı? Evet. Karşıya düz. Şu bisikletliye dikkat edelim. Bas gaza.
Gaza bas kızım, korkma. Bas gaza, geçelim şunu. Bas debriyaja, gazı bırak. Hemen ikiye al. Al ikiye. Kaldır kavramanı, geç gaza. Gaza geç, ilerle. Düz yukarı. Yayanın tersine hafif sol ver. Geç gaza hafif. Tamam. Bu normal bir hareket. Böyle yavaş yavaş geçenlerden kaçacağız. Şimdi kavşağa geldik. Gazını bırak. Bas debriyaja, biri alalım. Al bire lütfen. Durdurma arabayı. Kaldır kavramanı. Kavramanı kaldır. Tut. Orayı tut. Sağa sola bakacağız. Geçemiyorsak duracağız. Tamam. Gitsin. Bas debriyajı aşağıya. Getir kavramayı lütfen. Kavramayı getir. Çok çektin. İstop etti. Çalıştır. Hemen. Tamam. Getir kavramanı. Tut. Bırak freni. Geç gaza kızım. Az gaz ver. Burası yokuş ve yükün ağır bak. 3 kişiyiz arabada. Değil mi? Yavaş. Yavaş. Şunlar geçsin. Sağ. Ben bak sola itiyorum. Sen sağa itiyorsun. Değil mi? Geç gaza. Gaza geç. Geç gaza. Bas debriyajı, al ikiye. Geç gaza. Düz. Kaldır debriyajını. Debriyajı kaldır. Tamamen kaldır. Evet. Az fren al, karşıdakinin geçmesini sağla. Hafif fren. Bıraktın. Hemen bıraktın. Geçtin gaza. Geç gaza. Düz karşıya. Yolun sağına doğru hemen. Karşıya bak. Ufka bak. Ufka çevir. Ufka bak. Ufka bak. Yayaya dikkat et. Yayanın neresinden geçebiliyorsun karar ver. Sol aynanı gör. Evet. İlerle lütfen. Ayağını gazdan al. Düz karşıya lütfen. Bas gaza. Sağlı. Yarın sabah 8.30'da mı eğitimimiz? Nerede oturuyorsun?
Derece sahil.
Sahilde. Bursa yakınsın yani.
Yakın.
Ayağını gazdan aldın. Evet, böyle gidiyor. Bıraktın freni. Geç gaza bakalım. Ayağını gazdan al. Bir yerden bir ambulans geliyor ama oradaymış, karşıda. Bas debriyajına. Bak karşıya. Yavaş yavaş. Al bire lütfen. Bire al. Bekle böyle. Frene bas Hazal. Debriyajı getir, titresin.
Tamam, orayı tut. Bırak freni. Freni bırak. Azıcık yürü. Geciktik, bekleyeceğiz. Azıcık yürü dediğimde bir milim debriyaj çek. Yürü, bir milim çek. Heh. Bak sağına, var mı gelen Hazal? Sağdan bak. Gelen var şu an. Yapacak bir şey yok. Yürü. Geç gaza. Bas gaza kızım. Gaza basamam. Sağdan. Sakin. Gel sağa. Bas debriyajı, al ikiye. Debriyaj. Kaldır kavramanı, geç gaza. Dümdüz devam. Gaza geç lütfen. Bas debriyaja, gazı bırak. 3'e at. At 3'e. Ama sallamayacağız. Düz ileri. Bakma oraya lütfen. Kaldır kavramayı. Sağlı. Bu sağlı hiçbir zaman yolun dışına değil. Bırak debriyajını, geç gaza. Sağlı dediğimiz şerit üzerinde. Tamam. Yani çizginin dışına değil hiçbir zaman. O şöyle duralım dersek çizginin dışına. Direksiyonu üstten tut. Evet, ilerle lütfen. Düz devam. Yoluna bak. Sağlı. Ayağını gazdan al. Sağlı bir şekilde bas debriyaja 2. Debriyaj ve 2. Kaldır kavramayı, hemen gaz ver. Geç gaza. Sağdan. Yolun sağından ayrılmadan. Yolun sağından lütfen. Biraz daha sağından lütfen. Evet, şimdi böyle devam edelim. Gel sağdan. Az gaz ver. Ne çok ambulans geliyor. Bir şey mi oldu acaba ya? Debriyaj korktuğun kadar var mıymış? Yokmuş. Biraz daha çalışacağız ama.
Sadece şey anlamaya çalışıyorum. Yokuşa yani neye göre ikiye alıyorum, bire alıyorum.
İşte motor sesine göre. Yarın çalışacağız onlara.
Tamam.
Motor sesi canlanacak. Şimdi mesela bak, gazını bırak. Gazını bırak. Şimdi bak, gaza bastığında araç gidememez olacak bak. Yavaş yavaş bak. Bas şimdi gaza. Bak, tırıltıyı duyuyor musun? Bu diyor ki vitesi küçült.
Hı hı. Hı.
Ya bunlardan anlayacağız. Tamam. Gaza bastığında gitmiyorsa mesela at 3'e bakalım. At 3'e, debriyaja bas lütfen. Gazını bırak. Gazı bırak. Gazı bırak kızım. Şimdi çekme debriyajı, acele etme. Çekme. Heh. Şimdi getir debriyajı. Yani 2'nin hızına düşürttüm arabayı. Bak, titremeyi duyuyor musun?
Evet.
Bu diyor ki hayır diyor, bu olmaz.
Hı.
Hadi al 2'ye, bas debriyaja. Debriyaja bas, al 2'ye. Kaldır kavramayı bakalım. Geç gaza. Gaza geç bak. Debriyajı bırak. Bak, titreme var mı? Yok. Doğru vites diyor yani. Sen vitesi ayarladığında
Abim bu arada önde gidiyor.
gazını bırak. Gazını bırak. Vitesi ayarladığında araç titriyorsa yanlış vites demek ki, değil mi? Motorda canlıysa mesela nasıl büyüteceğiz? Gel sağa. Düz git lütfen.
Ayağını gazdan al. Düz karşıya. Geç gaza, sağlı. Abin biliyor muydu senin eğitimde olduğunu?
Evet.
Geç gaza. Düz. Düz lütfen. Bas gaza, şimdi motor sesi canlanacak bak. Bas gaza. Az daha. Tokluğu duyuyor musun?
Evet.
Bu ne diyor? Vitesi büyüt. Ver sol sinyali. Acele etme. Büyütmeyeceğiz biz.
Hı,
Geç gaza. Yani ne demek istediğini örnek yapayım dedim. Anladın?
hı,
Motor sesi canlandıkça büyütüyoruz.
tamam.
Motor sesi azaldıkça, tırıl tırıl etmeye başladıkça da küçültüyoruz. Sinyali kapatabilirsin. Soldan lütfen. Ayağını gazdan al. Böyle gitsin. Düz. Şimdi ayak frende. Burada yokuş aşağı frene basmamızdaki amaç, bırak freni. Frene basmamızdaki amaç ne? Hızlanmayacağız, yavaşlamayacağız. Bir tehlike olmadığı sürece. Bırak freni, bak sen yavaşladıkça o girecek. Freni bırak. Gördün? Yavaşladığın için ne yapıyor? Giriyor. Frene bastığında aracın aynı gitsin. Hızlanma, yavaşlama. Bak bu hızlanıyor ama.
Evet.
Evet. Sabit. Yani fren çok bastıysan az bırak. Az bastıysan biraz daha bas gibi. Sol sinyali ver. Gözünle hızını ayağına ayarlayacaksın. Evet. Bırak freni, bak çok yavaşladı mesela. Çok yavaşladı Hazal.
Ben şu an frene çok az basıyorum.
O zaman azıcık gaz ver. Sola döneceğiz. Çevir sola. Çevir sola. Çok değil. Dönecek kadar. Topla karşıya. Geç gaza. Gaza geç. Arabalara değil. Bak tekerlek izleri yol üstünde belli. Tekerlek izlerinden git. Parlak yerler görüyor musun? Gazını bırak. Çok sağa yanaşma. Çok da sola yanaşma. Çok sağa geldin Hazal. Düz kızım lütfen.
Tamam.
Düz kızım. Ayağını gazdan al lütfen. Gitsin. Sağ sinyalini yak. Gel sağa doğru. Sağa doğru gel. Karşıya kursun önüne gireceğiz.
Tamam.
Ayağını gazdan al. Bas debriyajına. Şöyle frene bas. Siyahın arkasına doğru girip şunun önüne geri geri yanaşacağız şimdi. Tamam. Gel sağa doğru. Burada da yer yok ki. Şu karşıya girelim. Al bire duralım bir. Bir duralım lütfen.
Tamam.
Hazal al bire. Karşıdaki okul taşıtını görüyor musun?
Evet.
Heh, biri al ama o bir değil.
Bu üç oldu.
Evet, bırak freni. Onun önüne gideceğiz. Bırak freni.
Tamam.
Kaldır kavramayı. Karşıdan gelen var mı söyle bana.
Var.
Arkadan gelen var mı?
Yok.
Duralım fren. Oradan da gel, karşıdan da çıkan araç var. Arkada araç var mı şu an?
Evet.
Bunların geçmesini bekleyeceğiz. Sol sinyalini yakarsan daha iyi anlaşırız herkesle.
Bırak freni. Var mı gelen arkada? Yok.
Yok.
Kaldır kavramanı, çevirme hemen. Kavramanı kaldır. Kaldır kızım. Yolun paraleline gideceğiz çünkü okul taşıtının arkasına. Şöyle topla bize arabayı. Az ilerle, debriyaj. Debriyaj aşağıda olduğu için gitmez.
Tamam.
Bu debriyajla gidecek. Gazla değil. Tamam.
Tamam.
Öyle debriyaja bas. Dur. Al boşa. Boşa al. El freni çek lütfen. Düğmeye basmayacaksın. Ses duymadım. İndir. İndir. Yukarı çek, düğmeye bas. Heh, bu sesi duyacağım. Tamam. Şimdi pedalları bırakma. Önce motorun bir sussun. Kontak kapat yani. Evet İbrahim Bey, kapını dikkatli açarsın abi. Betona dikkat et. Geri al arabanı. Evet. Pedalları bırakabilirsin artık. Camları kapat tamamen. Kendi camını kapat. Evet Hazal, tebrik ederim ilk gün için.
Teşekkür ederim. Çok eğlenceliydi. <laughs> Ben bu kadar beklemiyordum.
Şöyle bir gösterelim seni.
Yapamayacağım sanıyordum ama.
İşte onun için direkt trafiğe çıkıyoruz. Yani biz bunu denedik. Ben yıllar önce, ben sene 93'te başladım. Daha önce pistlerdeydik. Pistte dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz. Karayoluna bir çıkıyoruz, her şeye karışıyor. Biz onun için bunu kaldırdık. Yani pist eğitimi veya boş alan eğitimi asla ve kesinlikle yararlı bir eğitim değil. İlk gün direkt hababam, direkt trafiğin içine. Zaten bugün misafirdin, misafirliğin bitti. Senin için hayırlı olsun. Yarın ders başlıyor.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar canlı sohbeti açmayı unuttuk sanırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir şey diyor musun?
Teşekkürler izlediğiniz için. <laughs>
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın inşallah.